Herkese merhabalar. Videolarımda ilk defa karşılaşıyorsanız eğer ben Ferzan. Mesleğim ebelik, hamilelik, bebek bakımı, bebek gelişimi konularında sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Videoya geçmeden önce beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Bugün sizlere anne sütünün faydalarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki anne sütü bebeğin ilk 6 ay boyunca ihtiyacı olan tek besin ve bu süreçte bebeğinizin beslenmesinde su dahi herhangi başka bir yiyecek veya sıvıya gerek yoktur. Anne sütünün faydaları için özellikle yeni doğum yapmış anneler için söylüyorum. Emzirmeye teşvik edilmeleri gerekmektedir. Zaten birçok anne eminim ki emzirmek için can atıyor ama bazı durumlarda tabii ki anneler emzirirken zorluk yaşayabiliyor, sıkıntı yaşayabiliyor. Bu durumlarda da destek almalarını öneriyorum. Bununla birlikte örneğin annede HIV pozitif yani AIDS ya da annenin ilaç kullanması ya da annenin kanser tedavisi görmesi gibi emzirmenin uygun olmayacağı bazı durumlar da olabilir. Böyle bir rahatsızlığınızın olması durumunda muhakkak doktorunuzla iletişime geçip nasıl bir yol izlemeniz gerektiği hakkında bilgi almalısınız. Eğer bir sağlık sorununuz da yoksa muhakkak bebeğinizi emzirmelisiniz. Çünkü özellikle bu hassas dönemde emzirmek hem sizi hem de bebeğinizi birçok olası sorundan koruyacaktır. Evet, anne sütünün faydalarını sıralayacak olursak birincisi bebek için tüm besin bileşenlerini sağlar. Anne sütünün içerisinde bebeğinizin büyümesi için yeterli derecede protein, karbonhidrat, yağ ve su bileşimine sahiptir ve dengeli bir şekilde beslenmeye olanak sağlar. İdeal olarak bebek bir memeden diğer memeye geçmeden önce oradaki sütü bitirmelidir. Çünkü önce ön süt dediğimiz kısım gelir. Bebek emmeye devam ettikçe sütün yağlı kısmı, asıl bebeğe kilo aldıran kısım gelir. Bu şekilde tam ve dengeli bir beslenme sağlanabilir. Yani bir göğüs bitmeden diğerine geçmemeye özen gösterin. İkincisi sindirimi kolaylaştırır. Anne sütü bebeğinizin bağırsağı tarafından kolayca sindirilir. Bu da besinlerin yeterli düzeyde emilmesini ve beslenme sıklığının artmasını sağlayacaktır. Bebek toz mama tükettiğinde sindirimi biraz yavaşlayabilir. Üçüncüsü koliği azaltır. Anne sütü sindirim kolaylığı, yeni doğanın bağırsaklarını korumak, onarmaktan sorumlu maddeler içermesinin yanı sıra gaz ve bağırsak koliği gibi sorunların önüne geçilmesine de yardımcı olur. 4. Kansızlığı önler. Anne sütü kandaki oksijenin taşınmasında görevli olan kırmızı kan hücrelerinin üretimi için önemli konumda olan B12 ve folik asiti içerir. Bununla beraber bebeğin bağırsakları tarafından yüksek oranda emilen bir tür demir barındırır. Bu özelliklerinden dolayı da bebeğin kansızlık yaşamasını oldukça azaltır. Tabii ki doktorunuzun tavsiyesiyle ek takviyeler alıyoruz. Ne kadar emzirmek evet faydalı da olsa yeterli olmadığı durumlarda olabiliyor. 5. İshali önler. Anne sütüyle beslenen bebeğin dışarıdan gelen ishal yapıcı bir etkenle temas etmesi durumunda bebeğinizin ishal olma riski oldukça azdır. Aynı zamanda anne sütünün bebeğinizin bağışıklığını arttırma, bağırsak florasının devamını sağlayan faktörler içerme gibi önemli koruyucu özellikleri de vardır. Anne sütüyle beslenen bebeklerde genellikle ağır tablolarda ishaller görülmez. Evet, gelelim bir diğerine, 6 numara. Anne sütü bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Anne sütü anne tarafından üretilen antikorlar yönünden zengin olduğu için bebeğin savunma sistemini güçlendirir. Onu astım, zatürre, grip, kulak ağrısı ve bağırsak sorunları gibi durumlara karşı korumanın doğal bir yoludur. Anne Yeni doğanın erken dönemlerinde ciddi hastalıklardan kaçınmasına da destek olur. Eğer bebek hastalanırsa anne vücudu sütteki protein ve savunma hücrelerinin miktarını arttırarak bebeğin iyileşmesini kolaylaştırır. Bu nedenle anne sütü arttırıcı besinler de oldukça önemlidir. Annenin süt arttırıcı doğal ürünler kullanması, dengeli ve düzenli beslenmesi, sütü destekleyen besinler tüketmesi ve bol su içmesi sütünün kalitesi için önemlidir. Bir diğeri ise anne sütü bebeğinizin sinir sisteminin gelişmesini teşvik eder. Anne sütü nöronların oluşumuna katılan ve hafızayı, öğrenmeyi, dikkati destekleyen iyi bir yağ olan DHA açısından zengindir. Bu nedenle anne sütünün düzenli tüketilmesi bebeğin sinir sisteminin gelişmesine çok yardımcı olur. Bir diğeri obeziteyi önler. Anne sütüyle beslenen bebeklerin ileriki dönemlerinde aşırı kilo ve obezite riski daha düşüktür. Çünkü anne sütü bebeklerinizin daha iyi beslenme alışkanlığı kazanmasını sağlar. Bir diğeri ise alerjileri önler. 6 aya kadar sadece anne sütüyle beslenen bebeklerin özellikle süt, soya, balık ve kabuklu deniz ürünleri, yumurta, yer fıstığı alerjileri olmak üzere gıda alerjileri geliştirme riski oldukça düşüktür. Bir diğeri ve en önemlisi ise her zaman hazırdır. Isıtmaya gerek yoktur. Evet, son olarak söylemiş olduğum gibi bebeğiniz için en iyi besin olmanın yanı sıra anne sütü her zaman hazırdır. Doğru sıcaklıktadır. Yeni doğanda ishale ya da enfeksiyonlara neden olabilecek etkenlerden arındırılmıştır. Kısacası anne sütü ilk 6 ay bebeğiniz için vazgeçilmez bir besin kaynağıdır. Evet, bebekler için anne sütünün faydalarından her yerde bahsediliyor zaten. Peki anneler için faydaları nelerdir? Bir de bunlara bir değinelim. Anne sütü bebek için aslında ne kadar faydalıysa emzirmek de bir anne için o kadar faydalı ve önemli. Emzirmek, süt üretimini oluşturmak ve sürdürmek günde yaklaşık 500 ek kalori yakmaya yardımcı olur. Yani doğum sonrasında aslında annemiz doğum sonu kilolarını emzirerek verebilir. Ya da şöyle söyleyeyim, daha hızlı kilo vermesine yardımcı olur aslında. Eğer tabii ki siz düzenli beslenmezseniz, sağlıklı beslenmezseniz emzirerek kilo veremezsiniz. Bunu unutmayın. Bir diğer önemli nokta ise doğumdan sonra annenin daha hızlı iyileşmesini, daha hızlı toparlamasını sağlar. Peki bunu nasıl sağlar? Doğum gerçekleşene kadar biliyorsunuz ki rahminiz oldukça büyüdü. Normal boyuta dönmesi için rahminizin kasılıp gevşemesi, kasılıp gevşemesi gerekiyor. Ve bunu nasıl yapıyor? Bebeğiniz emerek rahmin kasılıp gevşemesini sağlıyor. Ve bu şekilde doğum sonrası kanama riskiniz de oldukça azalıyor ve rahminiz de yavaş yavaş küçülerek zaten eski haline geri dönüyor. Bunun dışında meme ve yumurtalık kanseri, diyabet, yüksek tansiyon, idrar yolu enfeksiyonu, kansızlık gelişme riskini de azaltır. Aynı zamanda yeni annelerin kendine olan güveni ve benlik saygısını arttırır ve bebeğiyle çok daha sağlam, çok daha kuvvetli bir bağ oluşur arasında. Bunlara ek olarak emzirme doğal olarak stresi azaltan, oksitosin ve prolaktin gibi sakinleştirici hormonlar ürettiğinden emzirme eylemi kadınların daha sağlıklı bir duygusal durum sürdürmelerine yardımcı olacaktır. Ve bu sayede de doğusa depresyonu, doğum sonrası depresyon gibi riskleri azaltır. Evet, görmüş olduğunuz gibi anneye de aslında birçok faydası var emzirmenin. Evet, emzirmeyle alakalı daha önce de aslında birçok video çekmiştim. Bir tane daha eklemek istedim üzerine. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu ve diğer konularla alakalı bana sormak istedikleriniz olursa Instagram'dan, DM'den ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil tuşuna basarak bildirimleri de açarsanız eğer bir sonraki videomdan haberdar olmuş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.